Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde Amasya görüşmeleriyle derslerimize devam ediyoruz. 19 Mayıs 1919'da fiilen başlayan milli mücadelenin hazırlık sürecinde yaşanan gelişmeler İstanbul hükümetinin temsil heyetiyle görüşmesinde etkili oldu. Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi kararlarıyla temsil heyeti milli mücadeledeki kararlı tutumunu İstanbul hükümetine göstermişti. Halkın desteğini alan temsil heyeti güçlenerek çalışmalarına devam ediyordu. Mustafa Kemal Atatürk temsil heyetinin çalışmaları sonucunda istifa etmek zorunda kalan Damat Ferit Paşa hükümetinin yerine geçen Ali Rıza Paşa hükümeti ile görüşmek istedi. Erzurum, Sivas kongrelerinde alınan kararlara ve oluşturulan temsil heyetine İstanbul hükümetinin saygılı davranması halinde temsil heyetinin de onayı alınarak Kuvayi Milliye'nin hükümete yardımcı olacağı bildirildi. Bunun üzerine Ali Rıza Paşa, Nazırı Salih Paşa'yı Amasya'ya gönderdi. 20-22 Ekim 1919'da İstanbul Hükümeti temsilcisi Salih Paşa ve temsil heyeti adına Mustafa Kemal Atatürk Amasya'da Amasya görüşmelerini gerçekleştirdi. Bu görüşme sonucunda iki hükümet arasında bir protokol imzalandı. İstanbul hükümeti temsil heyetini resmen tanımış oldu. Amasya görüşmeleri İstanbul hükümetinin temsil heyetini tanıdığı görüşme olduğu için önemlidir çocuklar. Burada Erzurum ve Sivas Kongresi'nde alınan kararlar İstanbul hükümeti tarafından onaylandı. Milletvekili seçimlerinin yapılması, Mebusan Meclisi'nin Osmanlı hükümetinin uygun göreceği bir yerde toplanması, Anadolu ve Müdafaa-i Hukuk Cemiyetlerinin varlığının Osmanlı hükümeti tarafından tanınması kararlaştırıldı. Fakat burada alınan kararlardan Mebuslar Meclisi'nin toplanması dışındaki kararlar İstanbul hükümeti tarafından uygulanmadı. Ancak İstanbul hükümetinin milli mücadeleye karşı yaptığı olumsuz tutumlar bir süreliğine de olsa engellenmiş oldu. İstanbul hükümetinin temsil heyetinin varlığını resmen tanımasıyla milli mücadelede hukuki bir nitelik kazandı. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.